Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Evet, tekrar Rabbimize hamd edelim. Rahmandır, Rahim'dir, merhameti boldur Allah'ın. Eksiğimiz var, kendisi tamamlar. Yanlışımız var, kendisi düzeltir. Kayıptayız, yol gösterir. Karanlıktayız, aydınlatır. Problemler var, çözer. Allah'tır bu. Rahmet, işte bütün bunları sağlayan Cenab-ı Hakk'a ait bir isimdir. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Selat ve selam Peygamber Efendimiz olsun. Gerçekten yüceler yücesi bir insan. Her açıdan bizim için örnek ve model, cennet rehberi. Allah'ın selamı ona olsun. Kevser suresi, Kevser mektubu huzurundaydık. İlk iki ayetin mealini vererek üçüncü ayeti bağlayayım. Allah Resulü'nün çok da sıkıntıda olduğu bir dönemde, kahir ekseriyet toplumun kara propagandası altındayken, evladını yitirmenin acısına bir de onların bu propagandası katılınca Allah Resulü sıkıntıya girmiştir. O sıkıntı, o bunalım içerisinde göklerden bir mektup. Mektubu gönderen Allah, mektubu alan bir beşer, onun yarattığı bir insan. O gün o, bugün sen. Ne zaman ki müslümanlığınızdan kaynaklı bir tepkiyle karşılaşırsanız, aleyhinizde yerli yersiz bir takım propagandalar, karalama propagandaları olursa, başka bir yere gitmeyin. Çözüm için acaba ne yapmalıyımla ilgili başka bir adres aramayın. Çünkü zaten ne yapmanızı öğretmek için Allah'tan o gün tam da böyle bir pozisyonda olan Muhammed Aleyhisselam'a indirilen mektup, bugün aynı pozisyonda size de inmiş olacaktır. Giderseniz o mektuba, ne yapayım Allah'ım derseniz, o size şunu söyleyecektir. Sana ben, biz kevser verdik. Endişelenme. Çok büyük bir hayır içerisindesin. Bütün problemlerin çözümüne, senin önünde kapalı olan bütün kapıların açılmasına anahtar olacak bir kaynak sana bağışladık. Bu Kevser'dir. Yani Kur'an'dır. Kevser'dir. Kur'an nasıl hayata uyarlanır anlamında sünnet, Peygamber Efendimizin uygulamaları. Kevser'dir. Kur'an nasıl toplum çapında bir modele dönüşür? Sahabe. Kevser'dir. Çağlara nasıl taşınır? Bu bilgiyi bilgi ve amel olarak uygulayarak bize kadar ulaştıran alimler. Bizim kendilerine sarılacağımız, ve her sıkıntıdan bizi kurtaracak çok hayır üreten kaynak anlamında. Madem böyle bir büyük bağış var, namaz kıl ve kurban kes. Namaz kıl ve hayat yönünü Allah'a çevir. Namaz kıl ve namaz dışında her bir işini Allah'a göre ayarla. Kıblen Allah olsun. Göreceksin. İnne şâni'eke huvel ebter. Sana kin duyan, sana karşıt olan, seninle ilgili sürekli baskılayan propagandalara giren, karalayan, yersiz seni yıldırmak için sürekli hakaretlerde bulunan, velev ki kalabalık olsun, ekseriyet olsun, donanımlı olsunlar, güçlü olsunlar, bilesin ki hükmü koyan benim ve ben şu hükmü koyuyorum. İnne şâni'eke, sana kin duyanın bizzat huvel ebter, kendisi ebter olacaktır. Yani kendisi güdüktür. Kendisinin soyu kesilecektir. Kendisinin fikriyatı sönecektir. Hakkın geldiği yere batıl, hakkın geldiği yerde batıl yeşeremeyecektir. Nasıl ki bir karanlık, o da ne kadar büyük olursa olsun, bütün bir dünya coğrafyası kadar büyük olsun, güneş doğunca nasıl karanlık kalmaz? İşte Kevser güneştir. Allah'ın kitabı Kur'an güneş gibidir. Nurdur, aydınlıktır. Karanlıkların yüz ölçümde fazlalığı ne olursa olsun aydınlatıcı bir ışık bütün o karanlığı giderir. Kur'an, sünnet, sahabe. Aleyhisselamın hayat tarzı ve sahabeler. Sarıldığımız zaman üstesinden gelemeyeceği fikir, galip gelemeyeceği bir kalabalık yoktur. Allah'ın vaadi gerçekleşecektir. Vaadi şudur. Muhakkak ki sana kin duyan, karşıt olanların bizzat kendisi yok olup gideceklerdir. Hak gelince batıl yok olur. İşte elimizdeki hak. Bununla olalım, karşımızdakilerini düşünmeyelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.